otuz beşinci sorumuz dikdörtgen biçimindeki bir yüzme havuzu ve havuzun bir kenarı üzerinde birleşen eşkenar üçgen biçiminde bir yeşil alan verilmiştir. iki x artı bir, burası da iki x artı bir değil mi? Ee, A noktasında bulunan Kemal ok yönlerinde, evet buradan devam ediyor. Buradan da devam ediyor. Şimdi bakın e, ne kadarlık bir e, yürüyüş gerçekleştirir diyor bize. Şimdi e, şöyle düşünelim. Buradan böyle gidip buradan gidiyor ya şu uzunluk. Bu uzunluk aslında buraya eşit değil mi? E, sonra buradan geldikten sonra buraya geliyor. O zaman şöyle düşünebiliriz aslında biz. Dikdörtgenin çevresi kadar yürüyor. Bir de şu kenarı yürüyor değil mi? Şu kenarı şöyle e, x demeyelim de başka bir sembol kullanalım. E, şu kenarı da ekstra yürümüş oluyor. Yani burayla buraya yerine biz bunu burada gibi düşündüğümüzde işte bu, bu kenar uzunluğunu da yürümüş gibi oluyor. Ekstradan ama burası da var değil mi? Yani e, bu dikdörtgenimizin kenar uzunluğunu, e, çevre uzunluğunu bulalım. E, kısa kenar uzun kenarı topluyorum. üç x dört x daha yedi x. Eksi yedi artı beş nedir? Eksi iki. Bunu iki ile çarpıyoruz. E, iki ile çarptığımızda ne yapar? on dört x eksi dört. Bir de bir iki x artı bir daha e, değil mi? Şurası için yürüyor. Onu ilave edeceğiz. E, buradan da ne yapıyor? on dört x iki x daha on altı x eksi dört artı bir nedir? Eksi üçtür. E, on altı x eksi üç olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.